Herkese merhaba, Troll Oyuncu kanalından ben Efe. Ee, yeni bir kanal açtım. Troll Oyuncu diye bir kanal. Şu an bilgisayardan çekiyorum. Sadece bandik, bandicamdan, e, bandikamdan yani ayarlar yaptım. Şimdi arkadaşlar yeni bir kanal açtım. E, Troll Oyuncu diye. Bazen LoL videoları çekeceğim. Bazen G T A beş gelirse belki. İşte bazen de ne bileyim yani siz ne isterseniz öyle videolar, ama bazen mesela Counter Strike Global Offensive istiyorlar. Ben de yok. Yani sevmiyorum yani. Sevmediğim oyunlar belki yazarsanız sizin önerinizle oynayacağım. Bazen de işte yani şu an konuşuşuma göre velet diyenler oluyor. Şimdi arkadaşlar ben on dört on dörttüm, on beşe girdim. Şimdi arkadaşlar hani gelecek videoları söyledim. Mesela bazı kanallar gördüm ben. Benim yaşımda kanallar açmışlar. Hani kötü videolara mesela kötü yorum videolarını okuyorum diye, kötü yorumları okuyorum diye video çekenler oluyor. Onlar da başka kanallar kötülüyor arkadaşlar. Velet diye anlamını bilmediği küfürün velet diyorlar mesela. Hani biz de bunları, ben de yani yoruma <laughs> küfür yazdım. Neyse. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Günlük, bilmiyorum yani haftalık da olabilir. Kuzenim e, Hamit diye bir arkadaş LoL'de. Hamit diye bir arkadaş. Bir de e, yeni yani bazı kişiler Skype'tan konuşarak videolar gelecek arkadaşlar. Yani rahat rahat oynayabiliriz. Bazen kötü oynarım, yani çok kötü oynuyorsun diye küfürler gelebilir. Arkadaşlar bazen yani pingim altmış elli dokuz olsa bile F, F, F P S gözükmediği için çok kötü oluyor oyun. Yani acayip lag giriyor. Mesela oyunlara bazen giremiyorum. Oyundan atıyor beni. Oyun çöküyor falan. Hiç kimse de girmiyor. Çarımın zaten şifresini değiştireceğim. Yeniden yapacağım. E işte arkadaşlar o yüzden yeni bir video çekeyim dedim zaten kanalım için. Yani şu an oyun oynamayacağım. Ee, oyun oynamayacağım. Neden? Çünkü sadece kanalımı tanıtmak için söyledim bunları. İnşallah sizin de böyle istedikleriniz olur. Sizin de böyle kanallarınız olur ve aboneniz bir milyonlara, iki milyonlara çıkar. Görüşürüz. Bay bay.